Merhaba, ben Ayşe Polat Ortaokulu'ndan altı E sınıfından Aras Yeşil. üç Kafadar takımının takım kaptanıyım. Takımımız iki bin yirmi ikide kuruldu. dört üyeye sahipti. Bu yarışmaya katıldığımız alan eğitim teknolojileridir. Proje adı Basit elektrik devresi kullanarak ders tekrarı panosu hazırlama.
Merhaba, ben Emir Demirci. Özel Nesibe Aydın Ortaokulu'ndan beş C sınıfındanım. Severek ve isteyerek ders çalışmak için bu panoyu hazırladık. Ders çalışmayı daha eğlenceli hale getirdik.
Merhaba, ben Kıraç Karadamar, Mehmet Akif İnan Ortaokulu'nda altı A sınıfı öğrencisiyim. Biz üç yakın arkadaşız ve aynı zamanda site arkadaşıyız. Bu proje bize birlik ve beraberliğin önemini yaşattığı için çok önemli.
Bu projeyi hazırlamak için ilk olarak otuz çarpı elli ebatında suntadan bir tahta kestik ve elimizdeki yirmi sekiz çiviyi on dört on dört olacak şekilde uzun kenarlara çaktık. Suntanın arka tarafında çivileri rastgele bir şekilde kablolarla eşleştirdik ve her dersten sorular hazırladık. Sa- solda sorular, sağda cevaplar olmak üzere doğru soruyla doğru cevabı eşleştirdiğimizde basit elektrik devresi tamamlandığı için ampul yanmaktadır. Ama eğer yanlış cevabı işaretlersek basit elektrik devresi tamamlanmadığı için ampul yanmamaktadır. İstediğimiz her dersten soru ve cevaplar hazırlayabiliriz. Böylece soruları hazırlarken de konu tekrarı yapmış oluruz. Bilgi yarışması panomuzu sınıf arkadaşlarımıza da kullandırarak eğlenceli ve rekabetçi bir ortam oluşturmuş oluruz.